Ezan dinmez, bayrak inmez.
Ezan dinmez, bayrak inmez, vatan Bölünmez.
bölünmez. Ezan dinmez, bayrak inmez, vatan bölünmez. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! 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 Allahu Ekber!
Cenk, cihat, şehadet!
Ne diyor Akif? Girmeden tevfik abi millete düşman giremez. Kapılarını çevirirler, hepsi.
Cihat, şehadet! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır.
Uğrunda can vermeyeceğim bayrağın gölgesinde yaşamayacaksın.
Bizde başlar düşmeden bayrak düşmez.
Bizde küçükken öğretilir. Kur'an, bayrak, ekmek yere düşürülmez.
Kahrolsun İsrail.
Dağlara ne kadar haç dikerseniz dikin, gökyüzüne her baktığınızda hilali göreceksiniz.
Seninle ölürüm, senin gölgende ölürüm.
Milletle özdeşen tek sevgi bayrak sevgisidir.
Vatan aşkı maya gibidir, sütü bozuk olan da tutmaz.
Devletini sevmeyen haine hilalin gölgesi haram olsun.
Bayrak bir bütünü tamamlayan ilahi bir sevginin gökyüzünde dalgalanışıdır.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü.
Bayrak namustur, namussuz ne bilsin.
Bu memleketin ekmeğini yiyip hainlik eden, günü gelir ekmeği yediği yerden kurşunu yer.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler dolmasın ne çıkar, yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün, gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Evet. Gördüğünüz kan kırmızısı şehitlerimizin kanını temsil eder. Hilal neyi temsil eder? İslamiyet'i temsil eder. Gençler, bayrağınıza sahip çıkın. Müslümanlar, bayrağınıza sahip çıkın.
Ne diyor Akif?
Müslüman Türk, Müslüman Kürt, Müslüman Arap, Müslüman İngiliz, Müslüman Fransız.
Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler hepsi.
Bak, bunu iyi belleyin bak Allah rızası için. Yani tepe noktası ne Ufuk?
İslam'dır en yüce ülkü, neyleyeyim Allahu Ekber demeyen Türk'ü.
Heh. Şimdi burada gençler, şu bayrağın altında Laz olmuş, Kürt olmuş, Türk olmuş fark etmez. Bu bayrağın altına sığındıysa, bu bayrağa saygı gösteriyorsa kardeşimizdir. Bu böyle biline inşallah. Tamam mı? Yani yanlış anlamayın. Şu bayrağa saygısı olmayan Türk'ü, şu bayrağa saygısı olmayan Kürt'ü, şu bayrağa saygısı olmayan Arap'ı neyleyeyim? Ne dedik? İhanet edenin, o bu memleketin ekmeğini yiyip de ihanet eden ne olur? Ufuk bir gün o ekmek yediği yerden o kurşunu yer kardeşim. Bayrağa uzanan elleri kırmasını da ne yaparız? Biliriz. Onun için sadece sıradan bir bez parçası değildir bayrağımız. Ve manasıyla, bak manasıyla, görüntüsüyle en güzel bayrak bizim bayrağımız, Türk bayrağı. Bakın ötekiler hep orada çizgi mizgi işte şu bu. En güzel bayrak, en manası hoş, en güzel mesaj veren bayrak bizim bayrak.
Ne diyor Akif? Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler
Türk bayrağı. Efendim elinize bayrak veriyoruz daha dört beş yaşında. Niye elinize bayrağı veriyoruz biz? Niye elinize Kur'an veriyoruz biz? Bu bayrağın altında, bu bayrağın altında bu Kur'an'a göre yaşamanız için sizden söz istiyoruz. Derdimiz ne Fırat? Daha o yaşta niye eline bayrak veriyoruz? Kardeş.
Son nefesine kadar bu bayrağa sahip çıkırsın. Rabbim inşallah hepimize bu bayrağa sahip çıkabilmeyi, Kur'an'a göre yaşayabilmeyi nasip eylesin. Hilal neyi temsil eder? İslamiyet'i temsil eder. Hac neyi temsil eder? Hac Hristiyanlığı temsil eder. Şimdi burada benim sizlerden ricam, yeri gelmişken onu söyleyeyim. Bazen formalar giyiyorsunuz. Bazen eşofmanlar giyiyorsunuz. Tam şöyle şurasında ne oluyor Kerim? Haç işareti oluyor. Haç Hristiyanları temsil eder. Hilal İslamiyet'i, Müslümanları temsil eder. Onun için benim sizlerden ricam gençler, giydiğiniz kıyafetlerde, formalarda özellikle bu var. Bazen e, tişörtlerinizde de oluyor. Yani siz belki farkına varmıyorsunuz ama şuradaki haç efendim neyi temsil ediyormuş Kerim? Hristiyanı temsil. Kur'an, bayrak ve ekmek bizde yere düşürülmez. Düştüğü anda ne yaparsın? Ola ki düştü bayrak yere. Hemen ne yaparsın? Kaldırırsın. Ola ki düştü Kur'an yere, hemen kaldırırsın.
Ne diyor Akif?
Ola ki düştü ekmek yere, hemen kaldırırsın.
Girmeden tefrika bir millete düşman giremez.
Yetti mi? Fırat yetti.
Toplu vurdukça yürekler hepsi.
Ne yaparsın kardeşim? Üç defa bayrağı öpersin, Kur'an'ı öpersin, ekmeği öpersin, yükseğe kaldırırsın.